Ayşen Şahin, Bir eylem röntgeni. bir Temmuz'da yıllar sonra İstiklal'de barikatları aşarak yürümeyi başaran kadın eylemi etkisinden çıkamadığımdan, kiminle karşılaşsam başka şey konuşamadığımızdan, fotoğrafları bakmakla, videoları izlemekle bitiremediğimden başka şey yazamıyorum. Bu pazar biraz kadınların direnişinden bahsedelim. Biraz daha bahsedelim, sürekli bahsedelim, haklarımızı ve hayatlarımızı kurtarana kadar. Kadın hareketi, ülkenin hız kesmeyen ve sürekli alana çıkma inadını sürdüren en güçlü muhalefeti. Sürekli muhalefetin de feyz almasını dilediğimiz bu hareket aslında farkındaysanız kitle partilerini peşinden sürükleyen bir toplumsal muhalefet örneği. O halde feyz alması gerekenlerden biri de bu ülkenin tüm hak arayan kesimleri, toplumun ta kendisi. Hadi o zaman şeytanın avukatları ve eylemin basına yansıyan görüntüleri üzerinden değerlendirelim kadın mücadelesini. Birileri çıkıp diyebilir, onca yıldır eylem yaptığınızda ne oldu? İşte çıktılar bir adamın imzasıyla sözleşmeden. Peki soralım, ya kadınların direnişi olmasaydı nice olurdu bu ülkede kadınların hali? Bir kadın cinayetinde de, şorta uzanan dilde de, Me Too açılımlarında da aynı birlikteliği göstermeseydi ne kadar daralırdı yaşam alanı. Gücünü haklılığından alan bir hareket, hakkını alana kadar sinmemeli, susmamalı, yılmamalı. Eylem günü polis bütün Beyoğlu'yu Şişhane'den Karaköy'e, Taksim Meydanı'ndan İstiklal'e çıkan her sokak başına kadar çevirmişti. Ama o alana çıkılacaktı. Çünkü çoğu kadın ilan edilen eylem zamanından saatler önce tünele çıkan sokaklardaki mekanlara konuşlanmıştı bile. Bu iradedir, tedbirdir, öngörüdür. Orada gördüğünüz binlerce kadın korkmadığı için değil, korkusunun üzerine gidecek cesareti olduğu için oradaydı. Korku bizim doğduğumuz günden beri hayatımızda. Eteğini ört tembihlerinde, düzgün oturların satır arasında, araçların kapı kilitlerinde, evde yükselen seslerde, gece sessiz sokaklarda peşimizde, içimizde. Onu yönetmeyi ve üzerine gitmeyi öğretti hayat bize. Sürekli tehdit edilirken, cebinizden zamlarla, vergilerle paranız çekilirken, varlığımız birilerine her gün peşkeş çekiliyorken, yarını nasıl çıkaracağınızı düşünürken size de öğretiyor mu? Neden her yeri çeviriyordu polis? Çünkü kadınların kafalarına koyduklarını yapmak için çoktan B, C, D hatta E planı yapacağını biliyorlar. Bir çıkış yolu her zaman vardır ve isteyen bulur. Binlerce kişilik kitle nasıl da coşkuluydu değil mi? Bir yanda yıllardır işte biriken öfkenin katkısı, diğer yandan örgütlenme becerisi ve tecrübesi.
Alana çıkan her kolun başında o kitlenin güvenliğinden ve rotasından sorumlu görevlileri, kitlenin belirli noktalarında megafon, hoparlör, bir ses sistemiyle ajitasyoncular, önceden belirlenmiş ve ortaklaşılmış sloganlar, ortak hareket edilmesini sağlayan koordinasyon ekibi, anlık bildirimler için sosyal medya ekibi, alandan bilgileri basına geçen ekip. Yüzden fazla kadın örgütlenmesi var. Her birinden temsilciler var. Bir yandan her kadın hareketi yerelde bir mücadele ve örgütlenme sürdürüyor ancak yürüyüşte, eylemde, mitinglerde ortak hareket ediyorlar. Çünkü amaç, hedef tek. Söylemde ortaklaşmanın hiçbir zararı yok. Bu ortaklaşma nasıl sağlanır? Sürekli bir iletişim, sürekli eylemlikle ve çözümcülükle. Birbirinin mücadelesine duyulan saygıyla, uzlaşma prensipli tartışmayı bilmekle ve bir kişi daha eksilmeyeceği sloganını mücadele alanına da taşıma niyetiyle. Kadınlar istiklale çıktıklarında önde dev pankart, alan içinde binlerce döviz, gök kuşakları vardı. En önde polisle pankart dip dibe girmesin diye bir alan bırakılmıştı ve bu alanı el ele tutuşup kitleyi çevrelemiş kadınlar koruyordu. Aralarında Sera Kadıgil, Züleyha Gülüm, Oya Ersoy. Hüda Kaya da kortejdeydi. Yani vekillik bu iktidarın zannettirdiği gibi bir takım işlere arabuluculuk, komisyonculuk için bir pozisyon değil, mücadelenin bir başka alanıdır ve diğerlerinden kopuk değildir. Kitle önce bir saate yakın barikatı aç sloganı attı yılmadan. Dar bir alana kıstırılmayı, istiklalin yasaklanmasını kabul etmediler. Yılarlar, yorulurlar, bağırıp bağırıp giderler stratejisi tutmadı. kırk elli metre yürüme hakkını sus payı verme planı da. Sonraki saatte barikata yüklen sloganı duyulur oldu. Bir film karesi gibiydi. Elimde olsa ağır çekimde verirdim bu kısmını. Sakince hoparlörler kenara çekildi. Onlarca kadının onca emekle boyadığı mor saten dev pankart el birliğiyle sakince katlandı ve kaldırıldı. İlk sıralardaki kadınlar omuzlarını birbirine yapıştırdı. Kollarını yanındakinin koluna geçirdi, eller yumruk şeklinde birleşti. Kadınlardan yıkılmaz bir duvar oluşturuldu ve önlerine labirent gibi dizilmiş barikatların ardında sıralı binlerce polisin üzerine tam bir kararlılıkla yürüdüler. Yürüdüler İstiklal'de. Hani yıllardır çıkılamayan yasaklı o caddede. Bir diğer film karesi gibi an. Kadınlar kucaklayarak havaya kaldırıyorlar elinde megafon olan arkadaşlarını. Ses tüm kitleye ulaşsın diye. O da güç almak için eliyle bir diğerinin başına bastırıyor ve kendini kadınların kollarının gücüne emanet ediyor.
Hiyerarşi yok bu örgütlenmede, yoldaşlık var. Şimdi herkes bir yoklasın dilerim kendini. Ön planda olmak için değil, fotoğraf karesi vermek için değil, sadece işe yaramak için hazır mı özveriye? Kadın hareketinde en çok duyduğum cümle, her göreve hazırım. Bu kitle rengarenk, bu kitle eğlenceli, müzik hep var, dans özgürce. Eylem alanları sadece direnişi değil, özlediğimiz özgürlüğü de temsil ediyor. Oraya cesaret kadar coşkuyu da kuşanıp geliyorlar. Eylemler bir yandan da hayat vaat ediyor. Kitle polisin plastik mermi ve gaz sıkmasıyla dağılmadı. Karaköy barikatlarını da yıkıp o meydana inmeyi başardı. Bu da kazanım iki. Yani çizilen ve dayatılan alanı her aştığınız an bir zafer duygusudur. Ve bu bir yenisi için perçinler, ümitlendirir, şevklendirir insanı. Kadın mücadelesi hukuki zemini hep zorluyor, hukuku hep dayatıyor. Her hak ihlalini iletişimin her kanalından birçok bileşenin ağzından duyuruyor. Görmeniz, duymanız için her koldan bağırıyor. Mecliste, komisyonlarda vekiller dile getiriyor, önergeler veriliyor. Yasal zemin biter, hukuk gereğini yapmaz, hak ihlalleri sürerse eylem ve protesto yasal bir haktır. Bu hakkı da sonuna kadar kullanıyor. Yoldaşlarının omuzlarına aldıkları bir kadın bağırmaktan çatlamış sesiyle okudu basın açıklamasını. Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden ilk çekilen ülke oldu ya, biz sizi uyardık. Bugün Taksim Meydanı'nda polisleri, devleti, Cumhurbaşkanını tolere edilebilir şiddet diyen bakanları uyardık. Biz artık itaat etmiyoruz. Siz bizi yasaklayamazsınız. Bu kararlılığın ardında kaybettiğimiz binlerce kadının anısı, korkutulduğumuz, ayıplandığımız, hor görüldüğümüz, taciz edildiğimiz her anın acısı var. Yaşamak ve yaşatmak böyle bir tutku olmalı insanda. Kadın mücadelesi feyz olacaksa rol kapma yarışı değil, yoldaşlık, çizilen alan içinde kalma değil, alan açma, farkını dayatma değil, farklılıklara rağmen söz ve eylemde ortaklaşma, korku değil cesaret, yılgınlık değil direniş, doğru ve tek hedef ama tüm hak kayıplarına karşı da söz söyleyebilme, tekil kazanımlarla dağılma değil, mücadeleyi nihai hedefe ulaşana kadar büyütme konularında feyz olmalı. Bugün bu koşullarda uyarı verebilecek bir güç olmak mı yeğdir, yoksa hafta sonu yeni bir video gelsin de bu sefer de bunun nasıl hiçbir çözüme kavuşmayacağını izleyeyim diye beklemek mi? Günlerdir sesim kısık, keyfim gıcır, boyum onlarca santim uzamış, bileğime güç, yüzüme saat gelmiş olmalı. Ve sözleşmeden çekilseler bile içim rahat diyorum ki bitmedi. Çünkü biz bitti demedik. Darısı başınıza. Ayşen Şahin.